Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Evet bugün balık burçlarının tarot bakımını yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek kanalıma abone olarak bana güzel yorumlar yazarak videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun var olun arkadaşlar. Özel bakımlarımda devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet şimdi 7 tane kart çekeceğim ve bunun yorumlarını yapacağım. 8. kartım sizler bir dilek tutup niyet edin. ona göre onun yorumunu yapacağım sevgili dostlarım. Ve 3 tane de anahtar kartımdan çekeceğim. Bunlarla ilgili pek yorum yapmayacağım. Sizler niyet edin, dilek tutun. Ben sadece okuyacağım. Uydu, uyanları alın, uymayanları devrene evrene gönderin. Evet şimdi ilk kartımızla başlıyorum arkadaşım. Oo, büyük şans. İstediklerini elde edeceksin. Öyle söyleyeyim. Senin bir niyetin, muradın var. Sanki böyle gelip kafana konacak gibi. Uzun süredir belirsizlikler bitecek. Yani sanki böyle hayatında bazı belirsizlikler var ama bu belirsizlikler artık merak ettiğin her ne konuysa gelip avcunun içine konacak. O belirsizlikler bitecek. Evet ikinci kartımızı çekmek istiyorum. <laughs> Hmm. uzun süredir yaralarını sarmaya çalışıyorsun Neye kırıldın neye gücendin ee, artık e, bu yaraları sarıyorsun anladın mı bazı şeyleri arkada bırakacaksın önüne yoluna baktığın güzel bir süreç olacak sana uygun olmayanları orada bırakıyorsun çünkü yaralarını sarıyorsun yani e, bu paradır iştir aşktır hiç fark etmiyor yani sen yaralarını saracaksın, tekrardan ayağa kalkacaksın ve yoluna devam edeceksin. O şekilde görünüyor. Yaralanmışsın. Çok kötü yaraların var. Onu söyleyebilirim. Bu aşktır, iştir, parasızlıktır, ailedir. O bu yaraları sarıp ve yoluna devam ediyorsun. Evet, kendini böyle bir arkadan bıçaklanmış gibi hissediyorsun. İkili ilişkide mi, aile içerisinde mi bilmiyorum. Hakkını almakla ilgili de olabilir, İşinle de ilgili olabilir. Ya benim kuyumu kazıyorlar dediğim bir nokta da olabilir, bilemiyorum. Ama bu arkadan bıçaklandığının farkındasın ama bunu gün yüzüne çıkarmıyorsun. Her şeyin farkında olduğunu etrafındakiler de biliyor. Çünkü tavrın değişiyor, tarzın değişiyor, küsüyorsun, bakış açın değişiyor. Yani burada bir belirsizlik nokta bulacak. Evet. Kim üzdü ya seni bu kadar? Yani böyle gecelerin gündüz gündüzlerin gece olmuş. Hiç bu kadar kafanı takmana değmez. Anladın mı? Yani uygun bir şey yoksa senin hayatına bunları çıkarmak senin için en güzelidir zaten. Yani yaralarını sarıyorsun derken büyük şansları elde edeceksin ve güzel günler seninle ama bunları bir yüzleşip arkada bırakman gerekiyor sevgili arkadaşım. Öncelikle bunu söyleyebilirim. Evet, şimdi 5. kartımı çekiyorum. Ay Allah şükür. Yani burada işinle, mesleğinle, hanenle, kalbinle, yuvanla ilgili böyle yüzün güleceği bir döneme geçiyorsun. Yani Ayakların yere basacak, istediklerini elde ediyorsun. Ne istersen seninle ilgili artık olmuş olan geri çekilmeyecek. Yani şans olguların çok fazla olacak. Eskimiş şeyleri hayatından çıkaracaksın. Yani yeni mutluluğa. Eskimiş yüzündür. Bilmiyorum. Ne bileyim? Maddiyatsızlıktır, iki yüzülerdir. Bunları bitirip önüne yoluna bakıyorsun. Evet şimdi altıncı kartımı çekiyorum sevgili arkadaşım. Burada hayatındaki dengeleri öyle bir kuracaksın ki yani sana erişmek isteyenler kolay kolay erişemeyecek. Sen kendi duygularınla hareket edeceksin. Seviyor musun, sevmiyor musun, devam etmek istiyor musun ya da çalışacak mısın, çalışmayacak mısın? Yani aile içinde etrafındakilerle, akrabalarına nasıl istiyorsan o şekilde o dengeyi kuracaksın. Hiç kimse de umrunda olmayacak. O üzülür, o kızar, o bozulur. Umrunda bile olmayacak. Sen kendi bildiğin yolda devam edeceksin. Kimseyi umruna takmayacaksın. Dengeler bu şekilde kurulacak gibi gözüküyor. Evet, yedinci kartımızı çekiyorum. O, oh. hayatın güzel ve eğlenceli dönemine giriyorsun. Çocuklar olsun, eş olsun yalnızsındır bilemem ya da sevgili iş arkadaşlarına artık böyle monotonluk bitiyor güzel mutlu günler seninle oluyor yani ben de şu hayatın artık bir tadını alayım dediğim döneme girmişsin çünkü sıkıntı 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 artık bunalmış anladın mı bütün yük senin omuzunda gibi olmuş her şeyle uğraşıyorsun her şeyle çok fazla dert ediyorsun ya saldım ucumu Artık her şeyin ucunu saldım. Hiçbir şey de umurumda değil. Dediğin dönemde de mutlu olacağın zaman dilimine girmişsin. Yani artık senin için bir döngü var. Bu döngüyü çok iyi şekilde kullanacaksın. İlişkide bir bulanıklık mı var? Bunu çözeceksin. İş hayatında bir tıkanıklık mı var? Bu çözülecek. Parayla ilgili bir ket mi var? Yani istediğini alamıyor musun? Ya da borçlarda mı takıldın? Bunu halledeceksin. Yani artık senin için eğlenceli bir dönem gelmiş. Evet şimdi son kartımızı 8. kart sen dileğini tut, ben de yorumlayayım. Hadi bakalım bekliyorum. Karar verdiysen çekiyorum. Evlilik. Hayırlısı olsun inşallah. Evlilikle ilgili bir problem varsa ee, bu çözülür. Bekersen evlilikle ilgili bir yola girersin. Ya abla benim hayatımda hiç kimse yok dersen bu yolda devam ettiğim bir sürece girdiğini söyleyebilirim. Ya da uzun süreli bir ilişkim vardır. Bir türlü evlilikten bahsedilmiyordur. Bu noktaya evlilik noktasına geliniyor. Yani burada bekarsan evlilik, evliysen bir problem varsa çözülmesiyle ilgili gündemin olacak. Senin için inşallah hayırlısı olsun diyeyim. Evet şimdi dediğim gibi anahtar kartlarımızdan 3 tane çekeceğim. Sen dileğini dile. Ben okuyacağım. Gerekiyorsa küçük yorum yaparım. Gerekirse de yapmayacağım zaten. Evet. İlk kartımızı çekiyorum. Diledin mi? Tamam. Memnuniyet. Hedeflerine ulaşacaksın. Bazı şeylerde çok çaba vermişsin. Bu çabanın meyvesini alacaksın. Mutlu olduğunda mutlu da edeceksin hayatım. Demek ki seni bir memnuniyet ve mutluluk bekliyor bu iş olsun, aşk olsun fark etmez. Anladın mı? Özel hayatınla da ilgili olabilir. Sosyal hayatınla da ilgili olabilir. Yani bir memnun olduğun sürece giriyorsun. Evet, ikinciyi çekiyorum sevgili arkadaşım. Niyetini. Et. Evet, şimdi. Vazgeçme ilerle diyor. Senin bir isteğin var. Bundan vazgeçme ilerle. Umut hep vardır diyor. Ama hayatını, işlerini sakın ihmal etme. Böylelikle su akıp yolunu bulacak, farkında olmadan sevineceksin diyor. Hem sevileceksin hem sevineceksin. Yani sen bir yolda gidiyorsan vazgeçmeli miyim, mi vazgeçmemeliyim gibi. Bunda vazgeçme ilerle diyor. Sonunda sevinen sen olacaksın diyor. Evet sevgili arkadaşlarım, üçüncüyü dileğinizi dileyin, bekliyorum. Dilediniz mi? Tamam. Sadakat. Bana sadakat mi dediğim biriyle ilgili olabilir. Sadakat o yokken bile yanındaymış gibi sevgiyi korumaktan geçer. Güven duygunu diri tut, emin olmadığın konular için huzurunu bozma. Akışta kal diyor. Demek ki senin kafanı, kalbini kurcalayan bir şey var. Burada sadakatten bahsettiğine göre ee, yani güzel, bence güzel. Yani sana bunun hangi tarafı uyuyor bilmiyorum. Şimdi bir arkadaşım bana sadık mıdır, yalan söylüyor mudur, beni seviyor mudur, beni aldatıyor mudur? Sadakat veriyor burada. Demek ki bu kafandaki düşüncelerle ilgili sadık bir insanla karşı karşıyasındadır diyor. Evet sevgili dostlarım. Küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Hoşçakalın efendim.